Vay canına. Bakacak çok fazla yer var.
Evet ama Asav'ın aksine avantajlı sayılırız.
3 sembol.
Haritaya bakayım. Tamam, bakalım. İşte tam olarak buradayız. İlerledikçe işaretleyeceğim. Şu kuleye baksana.
Vay canına. Eminim tepesinden her şey görünüyor.
Olabilir.
Tamam. Benim gözüm Asav'da olacak.
Mükemmel. Asav benim umurumda bile değil.
Bence olmalı. Bir dahaki sefere bizi bekliyor olacak. Sanırım seni biraz hafife aldım.
Bir dakika, bu bir iltifat mıydı? Bana <laughs> iltifat gibi geldi de.
Adamları aptal ama Asav... Ondan olabildiğince uzak durun. Nereye gidiyorsun?
Tırmanmak ister misin?
Çok isterim ama... birinin gözcülük yapması iyi olur.
İyi fikir. Tırmanalım bakalım. Yavaş yavaş.
Her şey yolunda mı?
Şimdilik evet.
Dikkatli ol, tamam mı?
Aha.
Çok az kaldı. İşte 3 sembolümüz. Bu beklediğimden kısa sürdü. Mızrağı haritada işaretledim. 2 numaralı kapının ardında... Ha, bu ne olabilir ki? İleride işe yarar. Acaba balta kapısının ardında ne var? Bir eski kale daha. Dağ yamacına inşa edilmiş. O zaman haritaya bir balta çiziyorum. Ve son olarak yay kapısı. Ve işte eski bir kale daha. Göl yatağının tam ortasında duruyor. Haritada şu noktaya bir yay çiziyorum. Vay canına! Keşke tırmanmak yerine asansörü çağırsaydım.
Tırmandığına değdi mi?
Hem de nasıl? 3 sembolü de buldum.
Hadi ya.
Evet, her biri farklı bir kaleyi gösteriyordu. Yani oralara baksak iyi olur.
Harika.
Asav gibi insanları özel kılan şey ne acaba?
Basit. Güçsüzleri güçle tanıştırıyor. Bir amaç veriyor.
Amaçmış. Bence saçmalığın daniskası. Bu arada sen Asav'a nasıl bulaştın? Amaçların için mi?
Boş ver gitsin.
Bence sana kafayı takmış gibi görünüyor.
Hiç hatırlatma. Zamanında ne?
Pardon, bana biraz müsaade.
Bu da ne? Orada biri var.
Hedefimiz olabilir. Temiz miymiş?
Bizi gördüler.
Kahretsin.
Etraf temiz.
Güzel. Bunu tanıyamadım. Üç sembolden biri değil.
İşe odaklanmalıyız.
İşin ucunda fazladan para varsa hayır demem. Bakalım buraya neler saklamışlar. Enteresan. Sanırım bu bir tür Hoysala parası. Bu üç sembolümüzden biri değil.
Onca şeyden sonra bir şey buldun mu?
Madeni para gibi bir şey. Eski Hoysala zımbırtısı.
Gerek var mı?
Hayır. İstiyor muyum? Kesinlikle.
Tamam. Biz az önce ne konuşuyorduk?
Asav'dan bahsediyordum.
Aa, doğru ya. Asav'ın ilgisi. Zamanında koz olarak kullanıyordu.
Aa, anlatsana.
Gerek yok.
İki kadeh atsak?
Ne kadar içki içsem yetmez.
Pekala. Taktik uzmanı sensin. Asav'ın stratejisi ne burada?
Adamlarını etrafa yayıp izlerimizi sürdürüyor. Ben öyle yapmazdım.
Asav'ın yerinde sen olsam ne yapardın?
Tıraş olmak dışında mı? Beklerdim. Ağır işleri senin yapmanı bekler ve sonra araya girip fil dişini kapı verirdim.
Sinsice.
Ama pratik. Pek riskte kalmıyor.
Şanslıyım. Aynı taraftayız.
Evet, öylesin. Asav'ın aynı şeyi yapmamasına şaşırdım. Uzmanının bir bildiği var gibi. Aa, dur biraz.
Lanet olsun.
Bizden önce gelmişler.
Şu dairesel motif neyle ilgili? Diskteki gibi. Kesinlikle doğru yerdeyiz.
Sayıca çok fazla olabilirler. Hazır mısın?
Göreceğiz.
Kapı emniyette mi? Kapı emniyette mi? Sanırım
Neler buldun? Hey, orada mısın? Dur biraz. O da ne? Yerde biri var. Millet uyumayın.
Seni bulacağım, bekle.
Hiçbir şey. Peki ya sen?
Burası da temiz.
Tamam, sen oraya, burası da bende.
Anladım.
Biraz.
İndirdim.
Yolun sonu. Yakaladım.
Sayıca epey fazlalardı. Sen iyi misin?
İyiyim. Dikkatsiz bir hazine avcısına çalışmak dışında. Tamam. Kapıyı açmayı deneyelim mi?
Tamam, bu değil. Bu da değilmiş. Nasıl çalışıyor bu?
Ne? Düğmeye benziyordu.
Evet, bari bir şey de sen yap istedim. Bu da ne böyle? Bu sesi sevdim bak.
Çarktaki kulplardan biri döndü.
Peki seni ne yapacağız? 2 etti.
Hey, bir tane daha. Ben alırım.
İşte bir tane daha. Üçü gitti. Sonuncusu da burada. Bu da halloldu.
Tamam. Büyük çark zımbırtısına dönelim.
Çarklı zımbırtı mı?
Ne bileyim, arkeolojik adı her neyse ona işte.
Çarklı zımbırtı iyiymiş.
Pekala.
Başardın.
Aynen de başardım. Aman be.
Sürünmemiz gerekecek.
Tamam. Vay şuna bak. Nesine iddiaya girersin?
Anahtar olduğunu söyledim.
Aferin sana. Bakalım ne işe yarıyormuş.
Bu da ne? Eski Hoysala yapbozu falan mı?
Ha, tabii ya. Bu bir üçlü mızrak.
Ganesh bu.
Merhaba efendim.
Ne yapıyoruz?
Sanırım şimdi şu kolu çevirip ne olacağını göreceğiz.
Güvenli mi sence?
Nadine, hazine avcılığı risk almayanlar için değildir biliyorsun değil mi?
Paralı askerlik de öyle. Fark şu ki pimi çektiğimde ne olacağını iyi biliyorum.
Benim tarzım daha zevkli. Duydun mu?
Hissediyor musun?
Hı hı. Vay. Vay. Hı.
Frazer.
Ne var?
Şuna bak.
Ay canına. Dağın yamacına işlenmiş devasa büyüklükte bir kabartma var. Sen kolu çekince orada öleceğiz diye korkuyordun. Öyle değil mi?
İyi ki yanımda arkeolog kızı varmış desene. Çocukluğun eğlenceli geçmiş olmalı.
Öyle de denebilir. Eğiticiydi. Hoysala babamın takıntısıydı. Ve çok vaktini alıyordu. Ben hazine avına çıkacak olsam önce cebimi düşünürdüm.
Doğru. Ücreti dolgun değilse risk alma.
Tahmin edebiliyorum. Bir ordu yönetmek gibi. Cidden büyük bir sorumluluk.
Alışkanlık. Babamın şirketi. Emekli olunca ben geçtim.
Aile şirketi.
Mahvettim tabii. Biliyorsundur. Drake'lerle aran iyiymiş diye duydum.
Evet, o konuyu sonra konuşalım.
Evet, şimdi nereye?
İşte dağdaki baltayla işaretlenmiş kale ve göl yatağındaki yayla işaretlenmiş kale.
Keşke işe almadan Drake kardeşleri sorsaydım.
Ne anlatayım ki? Nate'i iyi tanırım. Sam'i o kadar değil. Zaten birdenbire ortaya çıkıverdi.
Tamam. Konserve getirmiştim.
Amma sıkıcısın.
Fraser, takviye güçler geliyor.
Belliydi.
Evleneceğiz gibi. Birini indirdim. Pekala, kimse kalmadı.
Bu sefer tamam.
Aslına bakarsan başarılı sayılırsın.
Aslına bakarsan ha, senin standardında güzel bir övgü.
Öyle.